Orta Doğu'ya Bakış'tan herkese merhabalar, iyi akşamlar efendim. Irak'ın aydınlık yüzü Türkmeneli Televizyonu'nda Orta Doğu'ya Bakış programının ikinci bölümüyle bir kez daha karşınızdayız. Irak'ın, bölgenin ve Türkiye'nin gündemini az sonra çok değerli konuklarımızla birlikte tartışacağız, ele alacağız ve sizlere yeni ufuklar, yeni bakış açıları kazandırmaya çalışacağız. Tabii programımızın daimi bir konuğu var. Her şeyden önce Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Sayın Hicran Kazancı. Hicran Bey hoş geldiniz demiyorum. Zaten siz ev sahibisiniz. <laughs> Merhabalar diyeyim o yüzden.
Merhabalar.
Ama bu akşam yine çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Mahir Nakip Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kayseri'den kalkıp geldiniz, bizi kırmadınız, sizi yorduk, şeref verdiniz. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun. Şeref bize ait.
Efendim, geçen hafta da yaptım ama bu hafta da öyle bir izninizle giriş yapmak istiyorum. Profesör Doktor Mahir Nakip'i herkes tanıyor ama biz çok kısa bir tanıtım yapmak istiyoruz izninizle birkaç cümleyle. Efendim Kerkük doğumlusunuz.
Evet.
Liseyi Bağdat'ta bitirdiniz. Ondan sonra yüksek tahsil için Türkiye'ye geldiniz. Türkiye'de o dönemin en kıymetli üniversitelerinden, bölümlerinden birisi olan Ankara İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'ni bitirdiniz. Doktoranızı Gazi Üniversitesi'nde işletme dalında tamamladınız. Daha sonra hakikaten çok uzun bir akademik serüveniniz var. Hakikaten çok heyecan verici bir serüven. Amerika'da bulundunuz. Libya'da Ömer Muhtar Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalıştınız. Körfez krizinde Başbakanlıkta danışmanlığınız oldu. 93'te Bakü'de bu sefer ilk kez kurulan İşletme Fakültesi'nde dekan yardımcısı olarak bulundunuz. Irak Milli Türkmen Partisi'nin ilk kurucularındansınız. 95'te Irak Türkmen Cephesi'nin kuruluşunda yine çok önemli bir katkınız, rolünüz oldu. 97'de Amerika'da misafir öğretim görevlisi olarak yer aldınız. Ben çok hızlı geçiyorum. 2000-2002'de bu sefer Kazakistan'da kurulan çok değerli bir üniversitemizde Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde rektör yardımcısı olarak bulundunuz. TİKA'da Irak'tan sorumlu danışmanlık göreviniz var. Yine Ahmet Yesevi'de bu sefer rektör vekili olarak göreviniz var. Kerkük Vakfı'nın denetleme kurulu başkanısınız. Yayınlanmış birçok makaleniz var, kitaplarınız var. Gerçekten sizinle bölgeyi, Orta Doğu'yu ve Türkiye'yi konuşmak büyük bir keyif olacak. O yüzden isterseniz ben ilk soruyu program ortağım Hicran Bey'e vereyim. Hicran Bey siz buyurun.
Soruyu ben mi sorayım?
Evet.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi isterseniz Orta Doğu Bakış programında ilk Türkmenlerle başlayalım ve Irak'taki Türkmen bağlamındaki gelişmelerle.
Tabii gayet.
Malumunuz Irak'taki Amerikan çekildikten sonra ortaya çıkan bir siyasi kriz ve maalesef bu siyasi kriz de giderek derinleşmektedir. En son olarak ulusal konferans yapılacak ve bunlarda da sonunda yani Irak Türkmen Cephesi Başkanı'nın orada konferansta yer alacağını da söylendi. Bu konferansın Irak siyasi krizine ne kadar olumlu katkıda bulunacağını sizden değerlendirme alabilir miyiz?
Şimdi tabii bu ulusal konferansın düzenlenmesi tabii şu anda hazırlık aşaması.
Şu anda bir hazırlık komitesi var. O hazırlık komitesi bir gündem hazırlayacak. Büyük bir ihtimalle de bu gündem zaten bellidir. Neler konuşulacağı, hükümetin geleceği, parlamento içerisindeki olan sorunlar, petrol meselesi, Kürt siyasi grupları Kerkük meselesini gündeme getirecekler, petrol kanununu gündeme getirecekler. İşte Sünni gruplarla Şii gruplar arasındaki olan bu çekişmenin ana konuları olan Selahattin, Enbar, Musul, işte Diyala'nın müstakil federasyon olma meseleleri gündeme gelecek. Kısacası halledilmemiş sorunların hepsi birlikte bu hazırlık komitesi hazırlığını görecek, Ulusal Konferansın gündemine getirecektir. Bunun gibi toplantılara çok rastladık. 2003 yılından önce de vardı bu tip toplantılar. 2003 yılından sonra da bol bol toplantılar olurdu. Fakat 2003 yılından sonraki toplantıların ilk kısımlarında maalesef ne Sünniler yer alırdı ne de Türkmenler yer alırdı. Bu çok önemliydi. Daha çok Şii siyasi gruplar ve Kürt siyasi grupları yer alırdı ve onlar aşağı yukarı şekil verirdi bu şeye, bu toplantılara. Ama Irak'ın belki sevindirici diyebileceğim, bilemiyorum, onu gelecek gösterecektir. Bu konferansta Türkmenlerin ilk defa böyle bir toplantıya katılmış olmaları fevkalade başarıdır. Dolayısıyla Irak Türkmen Cephesi'nin yetkililerinin gayretlerini takdirle karşılamak gerekiyor. Çok ayrıntılarına girmemekle beraber bu tamamen Irak Türkmen Cephesi'nin Irak'taki olan yetkililerinin özel gayretleriyle bu şeye, hazırlık komitelerine girdiklerini söylersek zannedersem Türkmenlerin son zamanlardaki olan hacminin kabul edilmesi açısından önemli bir gelişme olduğunu söyleyebiliriz. Netice itibariyle Irak Türkmen Cephesi şu anda Irakiye listesi dediğimiz Allavi'nin başını çektiği listenin içerisinde yer almakla beraber ama bu listenin de içindeki olan grupların çok homojen olduklarını söyleyemeyiz.
Evet, bir hayli dağınık, farklı.
Evet. Dağınıklık var, hatta ferdi hareket eden gruplar var, ayrılanlar oldu.
Zaten hocam bu bütün gruplar için, bütün bloklar için geçerlidir.
Aynen öyle. Evet, aynen. Tabii Şii listesinde de aynı var.
Homojen olmayan bile. Evet.
Mukteda bir tarafa çekiyor, başkası bir tarafa çekiyor. O bakımdan bu önemli bir gelişmedir Türkmenler açısından. Ama Türkmenlerin orada gündeme ekleyebilecekleri konular nelerdir? Bunları çok iyi tespit etmek lazım. Yani sadece katıldık yetmez tabii. Gündeme neler katabiliriz? Herkes çantasında bir takım gündemle gelecektir. Sünnilerin çantasında farklı meseleler var. Nedir meseleler? İşte 3-4 vilayetin federasyon olma meselesi var. Kürtlerin çantasında mutlaka Kerkük meselesi var, anayasa meselesi var, petrol meselesi var, bir sürü meseleler var.
Şiiler yok daha merkezi hükümeti güçlendirme, işte ne bileyim farklı farklı gündemleri var onların. Dolayısıyla Türkmenlerin ne götürdüğü çok önemlidir. Şu anda gördüğüm kadarıyla dün de Türkmen sitelerini şöyle bir gözden geçirdiğimde Sayın Erşet Salih'in gündeme getirebileceği veya arkasında durabilecekleri önemli konuların başında Kerkük meselesi olduğunu anlıyoruz. Bu Baas zamanında devletleştirilen arazilerin iadesi meselesi olduğunu duyuyoruz veya okudum.
Arazi meselesi.
Bir üçüncü konu da büyük bir ihtimalle Türkmenlerin temsil meselesi belki söz konusu olacaktır. Bu Türkmenler ne kadar bu maddeleri oraya ekleyebilirlerse çok daha başarılı olacaklarına inanıyorum.
Evet. Hicran Bey, ben size bir şey sormak istiyorum. Bu Mahir Bey çok önemli bir çerçeveyle başlattı hocam. Oradan bazı sorularım olacak ama Ankara'da bu ulusal konferansa bakış ne durumda? Yakinen takip ediliyor mu? Önem veriliyor mu gerçekten? Ya da nasıl bir hazırlık katkısı var? Çünkü Mahir Hocam bir şeyin altını çizdi. Yani buraya Türkmenlerin katılabilmesi, kendilerini ifade edebilmesi çok önemli dedi. Gerçekten Ankara'da bu süreç nasıl devam ediyor?
Tabii bu şimdi Amerikan Irak'tan çekildikten sonra ortaya çıkan bir kriz, o krize baktığın zaman giderek de derinleşiliyor maalesef. Bunun da en önemli faktörlerinden biri Irak'taki siyasi gruplarının, yani tüm siyasi grup ve oluşumların birinin diğerine güvensizlikle yaklaşması. Bir de Bağdat'taki siyasi mücadelenin etnik mezhep temeli üzerinden yapıldığı için ortaya çıkan veya patlak veren siyasi krizlerin çok kolay çözüme kavuşulmadığı görünüyor. Dolayısıyla bu ortamda böyle bir ulusal konferansın yapılması elbette en başta Türkiye ve Ankara'daki siyasi akıl tarafından yakından takip ediliyor. Çünkü Türkiye'nin Irak'taki ve bölgedeki bugünkü yerine baktığınız zaman Orta Doğu, Irak merkezli Orta Doğu'da Türkiye giderek güç ve değer kazanmaktadır. Artık Türkiye'nin eskisi gibi kafası da karışık değil bu bölge konusunda. Çünkü belli bir stratejisi var. Ve Irak'taki tutumuna baktığınız zaman Türkiye'nin orada bir fitne merkezli, ayrıştırıcı, bölücü bir tutumu yok. Tam tersine yapıcı bir rolü var. Irak'taki tüm etnik grupları desteklemektedir. Ve bu da en son seçimde anlaşıldı. Tüm grupları siyasi sürece katmasında destek verdi. Ulusal bir hükümetin oluşmasına destek verdi. Yani hiçbir tarafı diğerine tercih etmedi. Tüm taraflara bir ulusal hükümetin oluşması için destek verdi. Dolayısıyla baktığınız zaman Türkiye bunu çok yakından takip ediyor ve başarılı olması için de elinden geleni yapmaktadır. Ayrıca şimdi hocamın dediği gibi Türkmenler bunun içerisinde yer aldı. Artık Türkmenler bundan sonra Irak'taki tartışılacak tüm sorunlarda Türkmenleri dışlanmayacak. Yani Türkmenleri bunun dışında tuttukları zaman hiçbir sorunun çözüme kolayca kavuşulmayacağını gösterdi. Umarım bu Irak tüm siyasi grupların diğerlerine karşı, birbirlerine karşı iyi niyetli ve bu güvensizliği giderecek bir ortam sağlanır ve böylece de Irak en azından bir siyasi istikrara kavuşur.
İnşallah bu çok güzel bir temenni. Hocam bu siyasi krizi biraz konuşalım. Yani birdenbire gibi geliyor tabii takip etmeyenler açısından ama sizin gibi süreci yakından takip edenler arasından pek sürpriz sayılmaz herhalde. Nasıl bir siyasi kriz çıktı? Seçimlerden sonra Maliki zor da olsa iki Şii ittifakının bir parça Kürtlerin de desteğiyle bir hükümet ortaya koydu. Türkiye'nin çok da hoşuna giden bir hükümet modeli değildi galiba eğer yanılmıyorsam. Ama ondan sonra siyasi kriz Tarık Ali Haşimi ile birlikte tırmanarak devam etti. Maliki'nin açıklamaları, Türkiye'de Sayın Başbakan'ın verdiği cevaplar. O krizi isterseniz sizden önce bir dinleyelim ve nereye doğru gidiyor onu konuşalım.
Evet, galiba meselenin özü de buradadır. Ben bir karamsar tablo önce çizmek istiyorum. Sonra oradan hareketle iyimser tabloları çözüme bakalım diyorum.
Çözüme bakalım diyorsun.
Şimdi bu hükümetin yaşamayacağı belliydi. Neden yaşamayacağı belliydi? Bu hükümetin içerisinde benim saydıklarıma göre 17 tane ayrı siyasi grup var Nasuhi Bey.
Evet.
Ve 34 tane bakanlık. Bu bakanlığın her biri neredeyse bir grup, yani işte her gruba iki bakanlık düşer gibi, ortalama gibi bir şey.
Dağıtılmış durumda adeta, evet.
Ve bunlara Maliki gibi bir adam hakim olmaya çalışıyor ki kendisinin topu topu 8 ya da 9, yani kendi kanun devletinin 7 tane galiba bakanlığı var.
Evet.
Bu 34 bakanlık içerisinde. Şimdi Türkiye'den hareket edelim. Türkiye neredeyse 90 yılını tamamlayacak demokraside. Türkiye köklü bir devlettir. Osmanlı'dan miras devralmış. Türkiye'de kültür gelişmiş, medeniyet var. Biz bile Türk vatandaşları olarak koalisyon aklımıza geldiğimizde aman aman diyoruz yani.
Aman o günlere bir daha dönmeyelim diyor.
Dönmeyelim diyoruz. 70'li yılların MCL'leri, milliyetçi cepheleri, 90'lı yılların koalisyonları, ikili, hadi en fazla 3 partili koalisyonlar. 17 partili bir koalisyonun Irak'ın hangi sorunu çözeceğini tartışmak lazım. Nasıl uyum sağlayacaklarını tartışmak lazım. Nitekim bu hükümet 8 ayda kuruldu. Bir yıldır da iktidardadır. Bunların hiçbir sorunu çözeceği yok.
Şimdi neden yok? Çünkü anayasada, bütün mesele anayasada kilitleniyor. Bugün dünyada hangi parlamentoda görülmüş bütün siyasi gruplar iktidarda, koalisyonda ortak. Milli Mutabakat Partisi hep iktidarı. Türkiye'de birkaç defa bu Milli Mutabakat hükümetleri de kuruldu. İşte rahmetli Nihat Erim zamanında olsun, Sadi Irmak zamanında olsun bunlar. Bunları kimse kale almadı. Hiçbir sorunu çözemediler. Bu hükümetler de Irak'ta böyle nereye kadar milli mutabakat hükümetleri kurulacak? Demokrasi dediğimiz vatandaşın sorununu çözmek içindir. Gerekirse çift aşamalı partiler kurulabilir. Gerekirse şeyin etnik yapı isimlerinin ortadan kaldırılması gerekebilir. Maksat hiçbir zaman siyasi grupların hükümette ya da parlamentoda temsil edilmesi olmamalıdır.
Yani tamamen hepsinin temsili mümkün de değil zaten.
Mümkün değil. Maksat Irak'ın işte 22 milyon, 25 milyon, kaç milyonsa nüfusu vatandaşın sorunlarını çözmektir. Açın bir Arap televizyonunun kanalını, hep vatandaşın ağlamalarını, sızlamalarını duyacaksınız. Suyu gelmiyor, elektriği gelmiyor, kanalizasyon yok, işsizdir, işte vesaire vesaire. Petrol ülkesinde millet bidonlar içerisinde satıyor, petrol satıyor. Kısacası bu hükümet Irak'ın sorunlarını çözemiyor. Kimse çözemez. Yani böyle bir hükümet anlayışı çözemez. Bu Milli Ulusal Konferans eğer sadece gruplar arasındaki sorunları çözme maksadıyla kurulduysa aynı tas aynı hamam. Hiçbir şey değişmeyecek.
Evet, çünkü mantık aynı, bir şey fark etmiyor diyorsun.
Bir şey değişmeyecek.
Evet.
Evet. Yani neticede işte Erbil mutabakatı gibi bir mutabakat çıkacak ortaya. Zaten Kürtler de söylüyor. Erbil mutabakatı var. Siz Erbil mutabakatına uyun, her şey yerinde çalışır yani. Ama yok, yeni bir oluşum olacaksa bence anayasa masaya yatırılması lazım. Bence seçim kanunu masaya yatırılması lazım. Bence partiler kanununun bir an önce çıkması için gayret göstermeleri lazım. Şu anda partiler kanunu yok Irak'ta. Dolayısıyla bu gibi eksikliklerin bir an önce giderilmesi gerekir ki demokrasi sağlıklı bir şekilde yürüsün. Demokrasi mutlaka bir iktidar varsa bir muhalefeti de olması lazım. Bir iktidar varsa iktidar güçlü olacak, vatandaşın sorunlarını çözebilecektir. O bakımdan bu milli konferansın başarıya ulaşma şansını bu siyasetçilerin olaya olan bakışına bağlıdır. Eğer Sünni Şiilerin ihtilafını nasıl çözeriz, işte Kürtlerin çantasındaki olan sorunları nasıl çağırırız şeklinde ise bence hiçbir şey doğmaz. Ha belki işte Irakiye listesinin tekrar hükümete dönmesi bir 6 ay daha hükümetin ömrünü uzatabilir ama vatandaşın sorununa çözüm üretmez.